Evet arkadaşlar merhaba. Ee, her gün beşte video çekecektik ama unutmuşuz. Bugün saat galiba beş kırk gibi video çekiyoruz. Bugün sizlerle beraber kardeşimle beraber aşamalı oynayacağız ve ben altın üçüm proya ulaşmaya çalışacağız. Yani proya ulaşamayız bence ama bence ben güveniyorum. En az bir gizemli yaparız.
Evet.
Kod seçsem mi ya arkadaşlar?
Ne seçsem ben burada? Burada ne uyar? Abi ne uyar ya burada? Ee, Miko tamam.
Miko bence ya, Miko. Ben de Leon seçiyorum.
Miko.
Leon arkadaşlar belli etmiş olayım.
Tamam. Evet.
Ben de Leon seçtim. Birazdan ekranda evet. Ben buyum. C R yedi yazın.
Ay, evet yeni bir maçımıza başladık.
Mete.
Heh.
O bak onu al, o yıldızı al. Bir bok yapamazlar zaten. Hadi, hadi Dynamike.
Kimse ölmesi zaten zaman bitene kadar. Oy adam Dynamike.
İmkansız oğlum. Zaman bitene kadar. Sen kaç kere? Biz burada biraz hallederiz. Sen de canı olmayana konarsın.
Tamam. Ben de cene olmayana konar.
Gidin klonuma saldırın.
Ay kaç şuradan.
Abi Dynamike'ın üç şeyi var.
Abi
Mete yapma Mete. Bak beraberlik gelirse onlar kazanır ya. Beni öldürürlerse onlar kazanır.
o zaman kaç sen?
Ben niye kaçıyorum? Uy, Dynamike ne yaptı?
Üf. Kaç ya.
Abi ben yanlış çalıya girdim.
Oh, Donna.
Uy, Dynamike adamsın.
Donna bir tane daha ulti at.
Adamsın.
Hmm, Donna ne çıktı ya? Boş dedik adama.
Oğlum Dyna oynuyorsa bu haritada adamın bir bildiği vardır.
<laughs> Henge ay. Aa.
Merhaba. Oğlum öldürdü.
Ben kaçtım.
Kaç Mete sen? Full kaç lan geriye.
Canını azaltın şunun. Atlayayım üstüne gitsin.
Oy ne yapıyorsun?
Hmm.
Değmedi.
Oo. Ne yapacağız abi ya?
Oğlum biz yeniyoruz da şu an.
Aa yeniyoruz.
Kimse ölmezse. Sırı, sıkı... Mete sen kaç bak, biz ölürsek bunlar kazanamazlar zaten.
Dana gel.
Sen full kaç. Biz ölelim. Bunlar kazanamazlar, tamam, imkanları yok. Bundan sonra.
Tamam. Aha yendik yendik. Allah Allah.
Mete olay yapma ha, bak alırlar şimdi bir şey yaparlar. Bak alıyorlardı adamlar.
Ama marşı.
Mendy'nin şeyi değişseydi alırlardı, gördün mü?
Ha bir şey olmaz ya.
Ama bitti. Ben arkadaşlar elmasa üç yüz puan kaldı.
Aynen.
Çünkü şu kapıyı kapatayım.
Aa. Rol pesi aldık. Ay pro pes.
Baba hayır baba.
Ya giyineceğim ben ya. Çek şuradan ya.
Deli misin ya?
Ne yapayım ben deli misin?
Ha.
Ya bütün videonun içine ettiler arkadaşlar.
Ah be. Neyse boş verin siz. Alalım sesinizi.
Arkadaşlar boş verin, siz onları aldırış etmeyin arkadaşlar.
Aynen. Biz birazdan başlayacağız.
Hiçbir şey yapamazlar arkadaşlar. Başla Mete maça.
Başladık.
Abi geliyor videonun ortasında yani.
Aynen ya. Videonun ortasında.
Herkesin anası babası çocuklarını sever. Hiçbir şey yapmaz. Bizimkiler videoyu bozar.
Aynen vi videonun ortasında geliyor. Biz ne yapak ya? Ne seçeyim ya ben?
Mete, Mete, Frank seç.
Bana Frank Frank önerdi zaten beni. Sen mi önerdin?
Bana da Cordelius önerdi. Ne alaka oğlum ya? Ben şey seçeceğim Allah Allah.
Aynı şeyle seç. Ama senin şeyli Tier Max değil miydi?
Cordelius ne alaka? Kelma evet.
Aha yandık.
Oo!
Aha yandık. Lan <laughs> neden şeyli seçtin? Yandık ya. Yandık.
Ust ustalar artı ar arkadaşlar şey çıktı. Ustalar artı e, hayır taş şöhreti.
Al elmas.
Kim
Abi yanında. Ya fena yenildik. Fena yenildik.
Arkadaşlar ya ne bu yani? Daha elmas olmamışız. Bu ne biçim eşleşmedir ya?
Ama şeyli seçtin. Tier Max ya.
Ya oğlum T L Max'ın da ne yani? T L Max'la uy uyumlu değil bunlar. Abi yürü git ya. Dans ediyor adam ya.
Bildiğinize dans ediyor. Ben de Kenji ile dans etmiştim ama bu daha çok dans ediyor.
Ya yeter lan. Gel lan buraya Kenji gel. Oğlum adamlar yüzde yetmiş sekiz oldu.
<laughs> Yeter, yeter Kenji, yeter, yeter, yeter.
Abi yok amına koyayım ya.
Yeter Kenji.
Benim amı ya, benim amı ya.
Ya yenildik.
Gel buraya lan.
Bitti, bitti.
Amını sikeceğim ya.
Ya ben bu Kenji'yi şikayet edeceğim. Şikayet et. Kötü eşleşme değil. Hile yapma. Hile yapmayla şikayet edeyim mi?
Bakayım abi adamın yani. Bu ne anasını satayım ya.
Abi. Hile, hile yaparak eşleştireyim mi?
YouTuber çıkmış amına koyayım.
Ya şikayet edeyim mi?
Arkadaşlar maçta YouTuber var ya.
Şikayet ediyorum. Önce şikayet edildi. Oh! Ağla.
Arkadaşlar adam bin yüz otuz sekiz şey ya.
<clears throat> Aynen ya. Nerede Frank? Frank nerede?
Ne ya?
Kostümünü değiştireyim. Şu. Tamam, hadi başla. Oh.
Maçta YouTuber vardı anasını satayım. Bu ne ya?
Aynen ya. Tier Max'sız anladın da YouTuber mı atman gerek? Sıcak bölge. He, burada ne seçsem? Ben burada kesinlikle Leon.
Mete video çalışıyor mu?
Ha, çalışıyor çalışıyor.
Bak bir.
Çalışıyor.
Tamam iyi.
altı dakika otuz beş saniye.
Abi altı dakikada iki maç mı oldu?
Aynen.
Oha lan.
Az mı uzun mu?
Uzun lan. Mete bak.
Heh.
Sen oraya git, aynen koruma yerine git. Mortis'le biz şurayı hallederek ilk girdim.
Aynen.
Oğlum iki kişi var burada.
Ama ya bak Jackie, ben senden gıcık alıyorum. Bir daha yanıma gelirsen patlatırım uzaktan. Heh. Gel sen bir. Ha Mortis ne yapıyorsun? O duvardan vurabiliyor. O duvardan vurabiliyor.
Mete sen ultiyi aç, şu yukarıda El Primogil var.
Tamam. Ben geliyorum. <laughs> Sinsi de ölüm. Abi.
Bir ulti hiper şarjını dolsa.
Ya bak. Ne yapıyorsun Mor Mortis? Mortis, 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 Mortis.
Oğlum full oraya koruyun. Full. Ay mal mısınız ya? Bir öldür. Bir Jackie'yi mi öldüremediniz ya? Ya bir Jackie'yi mi öldüremediniz ya? Ya bir Jackie'yi öldürün ya. İki kişi bir Jackie'yi öldüremediler ya. İki kişi, iki kişisiniz oğlum ya. İki kişi bir Jackie'yi öldüremediler ya. Göreviniz bir Jackie'ydi oğlum. Orada Brock'la El Primo'yla savaşıyordum ya.
Bakayım.
Allah sizi geri zekalılar ya. Orada ben iki kişiyle uğraşıyorum. Bir kişiyi öldürememişler. Salak oğlu salaklar.
Sen Kenji'sin Kenji.
Kes sesini Kenji'ymiş. Sen de Leon'sun. Jackie kim, Leon kim anasını satayım.
Aa, izleyiciler geliyor. Ne yaptığını Jack'in.
Hmm.
Artık hile mi kullanıyor? Bir şey mi yapıyor? Ah tara. Bu elmasları neden almadım? Aa bak şimdi de Rosa ölüyor.
Ya ya. Kim Rosa'yı ölmez ya. Adam oyunun başında ultiyi hiper şarj açtı.
Aynen. Biz daha ulti hiper şarjımız var. <laughs>
Abi git ya.
Şurada bir bas, bir tane bastım.
Ay çok iyi bastın ya, yemin ediyorum.
Hadi odamsın.
Hadi. Hadi. Açtım aksesuarı da. Gelin siz buraya, çektim Rosa.
Atla oğlum, bana ne? Ne yapıyorsun Rosa ya? Ya Rosa. Oğlum Rosa! Şunu ben gidiyorum vallahi mister P'ye.
Üf.
Oğlum bir elmas hadi, bir elmas. Bay bay. Gel. Gel abisi Tara, gel abisi. Gel abisi gel. Gel, on üç saniye var daha. Ay. Yeter lan. Yiyin lan bunu.
Ağlamayın. <laughs>
Oh.
Neyse. Rahatladık. Oy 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 oy.
O sonunda ultiyi ben şaşırdım ya, çok rahatladım vallahi abi.
Aynen ben de. Ulti hiper şarj ben de açtım.
Arkadaşlar siz bırakın. Bak pro'yu bırakın. Biz elmas olursak beni savaş topu oğlum çıktı.
Ay.
Seninki çok kasıyor da ben vallahi Shelly'yi hiç oynamayacağım. Yanıma da da El Primo var.
Ee, Daryl.
Vay senin. Arkadaşlar iki tane hiper şarjlı. Birisi de dokuz seviye. Eyvallah kardeş.
Ay neyse neyse.
Aa, neyse neyse.
Oldu mu şimdi?
Oo. Allah'tan bizde El Primo var oğlum.
Oha ya.
Karşı yoksa içimizden geçerdi.
Aha dondurdu. Dynamike senden gıcık alıyorum.
Oğlum.
Hem de çok seviyorum. Anlamadım.
Au!
Oha ya.
El Primo da iyi ya bizden. Abi bu ne ya? Ben topumu almak istedim amına.
Evet ya.
Ya abi adamlar açıyor Mete, her mermiyi yedin ya. Her mermiyi yedin ya.
Onu yeme. Onu da... Ah, neyse tuttuk. Da. Ya bak Rico Dyna.
At lan at oğlum, öyle ulti mi olur? Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi.
Adamsın. Hadi ya.
Abi Rico var.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Frank'e donduk.
Attın mı?
Oh ne güzel Frank'e donduk.
Atamadım.
Frank o kadar uzağa vurabiliyor mu ya?
Vurur. Allah, Frank'in her bir boku ne ki? Frank'e güncelleme geldiğinden beri adam oyunun main'i oldu yani, o kadar iyi.
Hı. Aynen.
Ya ne yapıyor oğlum? Tutun şunu, tutun ya. Aha benim ultim var, hadi bakayım.
Aha. Bittiniz.
Hadi gol geldi, hadi.
Hadi gol. Hadi gol atarız buradan.
Ya tutamaz beni, tutamaz, imkansız.
Buradan atarız yani. <laughs> bir sıfır.
Üstlerine bir sallayacağım şimdi. Gel lan.
Dön dön. Çizdik iki tane. Hadi El Primo.
Ben
Hadi bir tane daha sağ köşe. <laughs>
oh! Aldım. Şöyle bir çaktım. Hadi Mete.
Ya ben topu nasıl alamadım?
Ay. Oğlum al, tamam. Dur, hiper şarjım var, hadi. Mete at bana sen, at bana sen.
Ah.
Oh, onu.
Hayır, hayır, hayır.
Oğlum Dynamike öldü mü?
Evet.
Ee, iyi o zaman. Ölmedi zannettim.
Abi topu nereye gidiyor?
Top bizde mi?
Hayır. Ay evet, bizde de dayandık.
Bizde oğlum. Hadi üç, üç, iki, bir. Kazandık arkadaşlar.
Oy, dön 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 dön. Evet. Aa, altın üç oluyordum. Başlayalım. Evet. Arkadaşlar biraz zor olacak. <laughs> Herhalde.
Soygunsa Edgar Baba.
O zaman bizde Leon mu?
Sakın. Abi Kenji be. Kim lan Leon be?
Tamam be.
Gel lan salak. Arkadaşlar inşallah videomuzu beğenip abone olursunuz.
Aynen. Çok ihtiyacımız var.
İhtiyacımız Mete. İhtiyacımız değil.
Öyle mi dedim?
Oğlum Mete senin de tablet çok kasıyor ya. Ben de maç başladı şu an yani.
Aynen. Bir de bir de arkadaşlar tabletim bozuldu. O yüzden ekranda çıkan çizgileri algı an e, neydi?
Aldırmayın.
Heh, aldırmayın.
Ben şuradan gideyim.
Konuşmayı unuttum ya.
Arkadaşlar Mete konuşmayı unuttu maalesef.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Ha bak Daryl. Sen beni mi aradın?
Hayır oğlum, sikeneceğim daha.
Ya.
Tamam kasaya. Oğlum ben sana bakmaktan kendimi unutmuşum.
Kas.
Ben doğmuşum, otuz beş dakika geçmiş.
<laughs> otuz beş dakika nasıl geçti?
Oğlum ne yapıyorsunuz Mete, tutun.
Yo.
Yok yenildik. Yok kesin yenildik.
Yok ya. Abi sen kasaya vuruyor mu?
Vuruyorum oğlum, ben vuruyorum. Kim vuracak ki kasaya?
Biz kasayı koruyoruz. Derken bu Edgar hepimizi avladı. Frank bir şey yap. Aa dondur. Vur şuna vur. Biz de geliyoruz.
Gelin oğlum gelin.
Hayır, Daryl git.
Edgar dur Edgar.
Lan git Daryl.
Abi yüzde on üç kaldı ya.
Gel buraya.
Hayır ya Mete ya. Hayır ya oğlum yapmayın ya. Bir koltuğu öldürecektiniz ya. Of ya. Arkadaşlar bir koltuğu öldüreceklerdi ya. Ya ne ki koltuğu oğlum? Kim ki koltuğu ya? Kim ki ya?
Ya kasanın canı sekiz kalmıştı zaten.
Ya bir koltuğu öldürecektiniz. Onu da başaramadınız. Aferin ya.
Bir tane vursa öldürecekti kasayı.
Aynen ya. Eskiden korunsaydınız ya. Mal mısınız nesiniz ya? Ben orada Edgar'la şov yaparım. Bunlar mal gibi koltukta koruyamazlar. Ne bu benim çektiğim sizden ya? Salak mıyım ben böyle yapıyorum ya? Bari bir amacımız olsun, bir şeye ulaşalım yani ya. Bok gibi ortada durmayalım. Bir ulaşalım, bir şeye ulaşalım, bir kademeye ulaşalım. O da yok ki. Ya Neymar adını da yanlış koymuş. Neyse karşı koltuğun botu var. Atlasana bota. Böyle atlayış mı olur ya?
Bot değil o.
Sikerim ben onu koltuğu ya.
Gel Cordelius.
Aa!
Ya git ya. Bir ultim de olsa.
Bir bok yapamıyorsun ki oğlum ultin de olsa. Ne ultin de olsa.
Cordelius. Ha, Colt.
Şimdi edit yaparlar. Bizim takımdaki Colt karşı takımdaki Colt. Ya bir git Cordelius ya. Hadi adamsınız.
Hadi ya. Hayır. Yenilemeyiz buradan. Buradan yenile...
yüzde doksan dokuz ki. Ben çıkıyorum, ben çıkıyorum. Senin oynayışını sikeyim o senin o.
Ay.
Senin o oynayışını sikeyim ben.
Neyse arkadaşlar, burada video bitti.
Siktir git orospu çocuğu.